Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda bugüne kadar gördüğümüz konularla ilgili yapılabilecek uygulamalar hakkında bir bilgi vereceğiz. Nasıl uygulamalar yapılabilir? Bunları tanıtacağım. Ve sonraki derslerde de bunları çözeceğiz. Şimdi ilk uygulamamız dosya birleştirme uygulaması olacak. Dosya birleştirme uygulamasından kastımız şu. Şu dir1 diye bir klasörümüz mevcut burada. Dir2 diye başka bir klasörümüz mevcut. Dir1 klasörün içerisine bakalım. A, B, C, Ç, D gibi şeyler var burada. Dosyalarımız var. A dosyasının içerisine şöyle bir bakalım. A dosyasının içerisinde Türkiye'nin A ile başlayan şehirlerinin isimleri mevcut. B dosyasının içerisinde B, CH dosyasının içerisinde Ç ile başlayan, D yine D ile başlayan şehirleri ve E harfi de E.text de E ile başlayan şehirleri takip ediyor. Ben bunları F, G, H şeklinde bunları çoğaltabilirim. Ancak şimdilik 5 tane dosya ile sınırlı kaldık. Bunlar elbette ki artırılabilir. İstediğimiz şu. Biz bu dosyaları tek tek içeriklerini okuyacağız ve dir2 içerisindeki tr'nin içerisine, tr.txt içerisine bunların içeriklerini birleştireceğiz. Dolayısıyla tr.text içerisinde neler olacak? A'nın içerisindeki A ile başlayan bilgileri okuyacağız, şehirleri okuyacağız. Artı B ile başlayan, C ile başlayan, bu şekilde aşağıya doğru bunları listeleyeceğiz. Dolayısıyla dir1 klasörü içerisindeki bu dosyaların içeriklerini tek tek okuyup dir2 içerisindeki tr.txt gibi bir dosyanın içerisinde birleştirme yapacağız. Bu uygulama birden çok dosyada farklı farklı bilgiler varsa tüm bunları toplu olarak bir dosyada toplamayı amaç ediniyor. Bunu yapacağız. Bu birinci uygulamamız olacak. Bu dosya birleştirme uygulaması. İkinci uygulamamız ise <clears throat> iki şehir arasındaki uzaklığı bulacağız. İki şehir arasındaki uzaklıktan kastımızı bakalım. Burada da dir3 diye bir klasörümüz mevcut. Burada şöyle dir3 yazayım. Dir3 klasörü şurada dir1 ve dir2 yazayım. Hangi klasörlerin kullanılacağını hatırlatmak açısından. İki şehir arasındaki uzaklık için dir3 klasörünü, Directory 3 klasörünü kullanacağım. Onun içerisinde koordinat.text diye bir dosyamız mevcut. Bu dosyamızda şehirlerimizin isimleri, şurada sıra numaraları var, isimleri var. Yani şehirlerin, illerin isimleri var. Enlem ve boylam bilgileri var. Örneğin Adana 37 enleminde ve 35 nokta 21 boylamında. Biz şimdi bunları okuyacağız. Bunları okuduğumuzda bunları bir listede veya sözlükte tutacağız. Sözlükte tutmak daha avantajlı olabilir. Neden? Çünkü Adana string biçiminde. Şunlar ise float biçiminde olduğu için farklı farklı veri türleri var ve biz Adana'yı aradığımızda Adana anahtar kelimesinde şu enlem ve boylamı saklayabiliriz. Bunları listede de saklayabiliriz ama sözlük olması belki daha avantajlı olabilir. Veri yapısını siz seçebilirsiniz, hangi veri yapısında tutacağınızı. Ve Adana ile diyelim ki Adıyaman arasındaki uzaklığı bulacağız. Adıyaman ile Adana ile Adıyaman arasındaki uzaklık nasıl olacak? Enlemler arasındaki farka bakacağız. Boylamlar arasındaki farka bakacağız. Ve enlemle boylam arasında olabilecek bazı kilometrelerin neler olacağına bakacağız. Bunun için şöyle diyebiliriz. Enlemler arasında bir enlem arasında yaklaşık 86 kilometre ve boylamlar arasında, daha doğrusu şöyle söylemek lazım. İki enlemesine olan şu 37 ve şuradaki 37, 38 vesaire, bunlar paralel olarak bunları düşünebiliriz. Şurada da yazalım. Türkiye için iki paralel arası uzaklık 111 kilometre. İki meridyen arası uzaklık ortalama 86 kilometre. Bu tabii kutuplara yaklaştıkça bu azalır. Ekvatora yaklaştıkça da bu artabilir. Meridyenler arası uzaklık. Türkiye'de ortalama 86 kilometre gibi bir rakamı kabul edebiliriz. Bunun daha özel hesapları var ama biz Türkiye için 86 kilometre kabul edebiliriz. Bu durumda enlemler, biz enlemleri <clears throat> paralel gibi düşünebiliriz. Boylamları meridyen gibi düşünebiliriz. Dolayısıyla şu ikisi arasındaki farkı alıp enlemler arasında 111 kilometre fark var. Çarpınca kaç kilometrelik fark olduğunu buluyoruz. Boylamlar arasındaki farkı da bulunca ve 86 kilometre ile çarpınca boylamı buluyoruz ve bu şekilde bir Pisagor üçgeninden a kare artı b kare eşittir c kare şeklinde bir formül uygulayacağız. İki Nokta arasındaki uzaklık formülü ve bu şekilde iki şehir arasındaki uzaklığı hesaplayacağız. Buradaki problemimiz bu ve o uzaklığı da ekrana yine bir şekilde yazacağız. Üçüncü uygulamamız toplu dosya isimlendirme uygulaması. Onun için de Directory 4 yani dir 4'ü kullanacağız. Örneğin bu Directory 4'ün içerisinde şu şekilde 5 tane dosyamız var. Biz bunları sıralama yapmak veya bunlara toplu olarak isim vermek istediğimiz zaman örneğin a.text'i 01 alt çizgi text şeklinde bir formatta isimlendireceğiz. B.text'i 01 alt çizgi b şeklinde pardon 02 alt çizgi text yapacağız. Şunu 03 ile başlayan, şunu 04, şunu 05 ile başlayan bir formatta yeniden isimlendireceğiz. Bunları yeniden isimlendirdiğimiz zaman bu klasör içerisinde bunlara toplu olarak erişirken sıralama haline gelmiş olacak. 01, 02 gibi bunlara bir isim vereceğiz. Bu 01 alt çizgi A'ya ekleyeceğiz. B'ye 02 alt çizgi B, buraya yazayım hatırlatmak açısından 02 alt çizgi B nokta txt. Şuraya da 03 alt çizgi C H nokta txt şeklinde böyle bunlar gidecek. Neden 01, 02, 03? Bu dosyalara birer numara da vermiş oluyoruz. Yani bir ID atamış oluyoruz. Toplu olarak bu işlemlerin nasıl yapıldığını bundan önceki derslerimizde gördüğümüz konularla yapabilirsiniz. Burada bir uygulama daha verebiliriz. Buna da uygulama 4 diyelim. Şöyle bir şey yapabiliriz. Verilen bir dizin içerisindeki dosya isimlerini liste halinde başka bir dosyaya yaz. Örneğin şöyle yapalım. Şunları küçültelim ve şuraya yeni bir dizin açalım. Buraya dir 5 şeklinde bir dizin açtım. Bu dir 5 şeklinde açtığım dizin içerisine bazı dosyalar koyacağım. Şuraya bir sekme açalım ve şuradan bir ne ekleyelim. Dur bakalım.
Şuraya bir shell ekleyelim. Evet. Şunu şöyle bir daraltalım. Şuraya bir shell, yani terminal ekran ekledik. Kopya diyelim. Copy komutunu verelim. Ve bizde dosyalarımız nerede mevcut? Dir 4'te mevcut. Dolayısıyla şuraya dir-4 bölü yıldız. Bu dir 4'ün altındaki bütün dosyaları alıyor ve biz dir 5'in altına bunları kopyalayalım. Kopyaladık. Dolayısıyla dir 5'in altında bu dosyalar buraya gelmiş oldu. Biz bunu buradaki bu dosyaları alalım ve bu dosyaların listelerini a.text, b.text, c, h.text gibi sadece dosyaların isimlerini şöyle dir6 diye bir şeye yazalım. Dir6 diye bir klasör açalım ve bunun içerisinde bir dosya açalım. File list .txt olsun. Bu file list.txt'in içerisine dir 5'teki dosyaları yazalım. Dolayısıyla file list.txt nasıl olacak? A.txt böyle devam edecek. Yani şuradaki dosyaların isimleri neyse o isimleri liste halinde şu dosyaya yazmış olacağız. Bu da kullanışlı, yararlı bir uygulama olabilir. Dir 5 içerisindeki dosyaların listesini dir 6'ya yazacağız. Onu da burada şöyle şey yapalım. Açıklama yazalım. Dir 5 içerisindeki dosyaların listesini dir 6 içerisindeki file list.txt'ye yaz olsun bu problemimiz. Evet. Burada 4 tane uygulama verdik. Bunları şu ana kadar gördüğümüz konularla yapabilirsiniz. Bunun için nasıl yapıldığını sonraki derslerde her biri için ayrı bir kod yazarak açıklayacağım. Ancak bu videoyu izledikten sonra siz de bunları kendiniz yapmaya çalışın. Daha sonra bizim yaptığımız uygulamalarla karşılaştırarak eksiklikleriniz varsa o eksiklikleri giderirsiniz. Fazla varsa yine bana e-posta adresi veya bu videonun altında yorum kısmında iletebilirsiniz. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Projelerin yazımında kolaylıklar diliyorum. Hoşça kalın.